Dördüncü sınıf Türkçe dersi büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Bir konu anlatımı ve etkinliklerle birlikte olacağız sizlerle bu videoda. Şimdi sevgili öğrenciler, yazım ve imlaya bakalım öncelikle. Yazım eş anlamlısı imla demektir. Garanti bir sorusu vardır Türkçeden. İşte ki'nin yazımını sorarlar. Hepsini göstereceğiz sanki burada. Ni'nin yazımını sorarlar. Özel isimlerin yazılışlarını sorarlar. Noktalama işaretlerine uyulup uyulmadığına bakarlar sevgili öğrenciler. Yazım kuralları, imla kuralları diye geçer. Onun için burada bizim temel olan büyük harflerin kullanıldığı yerleri bilmemiz gerekiyor. Nedir peki yazım ve imla? Bir dilin sözcüklerinin belli kurallara yazıya geçirilmesine ve bu konuda birlik sağlamak için benimsenen yazma biçimine yazım yani imla denir diyor. Peki büyük harflerin kullanıldığı yerler. Birincisi tümceler, yani eş anlamlısı cümleler demektir. Cümleler büyük harflerle başlar. Bakın bir cümle kurulmuş burada. Öğretmenimiz erkenden geldi. Cümlenin başının büyük harfle başladığını görüyorum. Bütün insanlar dostluk içinde yaşamalıdır cümlesinde ilk harfin büyük harfle başladığını görüyorum. Sevgili öğrencim, ben kendi öğrencilerime de söylüyorum bunu. Lütfen bunu dinleme. Lütfen bunu soru çözmek için öğrenme. Lütfen bunu uygula. Yani sen buradaki cümlele büyük harfle başlar bilgisini öğrendin. Soruda çıkıyor, deneme sınavlarında çıkıyor, yazılıda çıkıyor, yapıyorsun amenna. İş puan işine gelince yapıyorsun ama normalde bunu alışkanlık haline getir. Ya cümleler büyük harfle başlarsa eğer sen de bir yazı yazdığın zaman cümlenin başını lütfen büyük harfle başla. Yani buradaki kuralları öğrenmekten sadece puan için değerlendirmek yerine lütfen bunu uygulamak için kalıcı hale getirmeye çalışın. Büyük harflerin kullanıldığı bir başka yer ise nokta, soru işareti, 3 nokta ve ünlem işaretinden sonra cümlelerin ilk harfi büyük harfle yazılır diyor. Bu yıl yaz çok sıcak geçiyor. Cümleyi tamamlamış, noktayı koymuş. Noktadan sonra gelen ilk harfe bakar mısın? Yani gelen cümlenin ilk harfinin büyük harfle başlayacağını söylüyor. Artı niçin geç kaldın diye bir soru cümlesi var. Sonra soru işareti koymuş. Peşinden gelen cümlenin ilk harfinin büyük harfle başladığını görüyorum. Of diyorsun, ünlem işaretini koymuşsun. Peşinden gelen sıkıldım artık şu sıcaklardan cümlesinin ilk harfinin büyük harfle başladığını görüyorsun. Atatürk diyor ki diyorsun. Türk, öğün, çalış, güven. Tabii ki şöyle de bir durum var. İki nokta üst üsteyi koyduğun zaman eğer ondan sonra gelen cümle niteliğinde değilse küçük harfle başlar. Cümle niteliğinde ise büyük harfle başlamamız gerekiyor. Onu ben noktalama işaretinde geldiğimizde teferruatlı bir şekilde göstermek istiyorum.
Büyük harfin kullanıldığı bir diğer yer ise şiirlerde dizeler büyük harfle başlar. Sonundaki noktalama işareti ne olursa olsun, virgül, nokta, ünlem, soru işareti ne olursa olsun her bir dizeye girdiğin zaman ilk harfinin büyük harfle başlaması gerekiyor. Atatürk Çocukları diye bir başlığımız var, bir şiirimiz var. Özgürlük şarkısı bizim şarkımız. Bakın Ö harfinin, Y harfinin, V harfinin, B harfinin sonundaki noktalama işaretleri ne olursa olsun, isterse konulmasın, hiç fark etmez. Burada dizelere baktığımız zaman ilk harflerin büyük harfle başladığını görüyoruz. Büyük harfin kullanıldığı bir diğer yer ise özel isimler büyük harfle başlar. Artı özel isimlerin nasıl yazılışıyla ilgili konu anlatımını da yaptık. YouTube içerisinde de attık. Sitelerimizde de mevcuttur sevgili öğrencim. Oradan da dinleyebilirsiniz. Özel isimler büyük harfle başlar cümlenin neresinde olursa olsun. Nedir bu özel isimler? Kısa bir hatırlayacak olursak. Kişi, ülke, dil, din, şehir, kasaba, köy, semt, yer isimleri, mahalle, dağ, deniz isimleri özel isimlerdir. Yarın İstanbul'da Turan'la buluşacağım. İsimler var burada, özel isimler. Gördünüz mü? Ağrı Dağı'dır. A ve T harfleri büyük harfle başlıyor. Ahmet'in dayısı Almanya'da çalışıyor. Arkadaşım Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Huzur Apartmanı'nda oturuyor. Baktığımız zaman özel isimlerin burada kaç kelimeden oluşuyorsa ilk harflerinin büyük harfle başlaması gerekir diyor. Diyor ki hayvanlara verilmiş isimler de özel isimdir. Evde beslediğimiz evcil hayvanlar sevgili öğrencim. İşte kardeşim Burcu kedisi Pamuk ile oynuyor. Bakın burada kedi olmaz ama o kedinin bir ismi varsa o özel isimdir ve büyük harfle başlar. Bizim Karabaş diğer köpeklere benzemez. Köpeğe verilen bir isimdir. Dolayısıyla K harfinin buradaki B harfinin büyük harfle başlaması gerekiyor. Özel isimlerin kullanıldığı bir diğer yer ise özel isimlerde geçen V ile ya ya da veya ki ya da d bağlaçları ile mi soru eki küçük harf ile başlar diyor bize. Baktığımız zaman Ferhat ile Şirin diyorsun. Burada baktığımız zaman burada ilenin i harfinin küçükle başladığını görüyoruz. Tekir ve Pamuk, bunu bir başlık olarak da düşünebilirsin. Özel isimler arasında gelen bağlaçlar küçük harfle başlar diyor sana. Orman ve Su İşleri Bakanı V harfinin burada küçük harfle başladığını görüyoruz. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'ndaki yine V kelimesindeki V harfinin küçük harf ile başladığını görüyoruz. Büyük harflerin kullanıldığı bir diğer yer ise hitap. Yani hitap ne demek? Konuşma demektir. Konuşma sözcükleri de yine büyük harf ile başlar diyor sevgili öğrencilerim. Genelde de mektuplarda da görürsünüz. Sevgili anneciğim diye mektup yazıyorsun ya, hitap cümlesiyle başlıyorsun. Annenle konuşuyorsun aslında. Yazıyla konuşuyorsun. Yazı dilinde konuşuyorsun. Dolayısıyla orada hitabı oluşturan her kelime büyük harfle başlar. S ve A kelimesi, Sayın Bakanım, S ve B harflerin büyük harfle başladığını görüyorum. Ya da değerli arkadaşlar diye hitap ediyorsun. Oradaki her iki kelimeyi de oluşturan kelimelerin ilk harfleri büyük harfle başlar.
Büyük harflerin kullanıldığı bir diğer yer ise kurum, kuruluş adları, gazete, dergi, tablo, kitap adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar. Türk Dil Kurumu derken Türk kelimesinin T harfi, dil kelimesinin D harfi, kurum kelimesinin K harfi. 3 tane kelimeden oluşuyor. Dolayısıyla her kelimenin ilk harfleri büyük harfle başlar. Atatürk İlköğretim Okulu derken bak sadece okul aslında cins isim olur değil mi? Bu okulun bir adı varsa, Atatürk İlköğretim Okulu'ysa o zaman A harfinin, İ harfinin ve buradaki O harfinin büyük harf ile başlaması gerekiyor. Bir notumuz var, dikkat edelim. Özel isme dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve buna benzeyen sözcükler küçük harfle başlar diyor. Hürriyet gazetesi. Hürriyet burada bir özel isimdir ama gazetesi kelimesi burada özel isme dahil değildir diyor. O zaman bunu küçük harfle başlatacağız. Bilim Çocuk Dergisi derken D harfinin küçük harf ile başlaması gerekiyor. Osman Hamdi Bey Kaplumbağa Terbiyecisi. Bak şimdi bir tablosu var. O tablonun adı Kaplumbağa Terbiyecisi. Sen bunu büyük harflerle başlatabilirsin. K harfini, T harfini ama bundan sonra gelen T harfinin küçük harf ile başlaması gerekiyor. Bir notumuz daha var burada. Büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili. Kurum ve kuruluş isimlerinin sonuna gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Şimdi Cumhuriyet İlkokulu bu bir kurumdur. İlkokulu diyorsun. Daha sonra burada bir kesme işaretiyle ayırmana gerek yok. Bu eğer kurum ya da kuruluş ismi ise. Şimdi normalde o nedir biliyor musun? Türk Dil Kurumu derken Türk yazdım, dil yazdım, Türk Dil Kurumu'dur. Tamam. Sen bunu sakın ha özel isim gibi düşünüp de N, A'yı burada kesme işaretiyle ayırma lütfen. Tamam mı? Bu şekilde ayıramazsın diyor sana. Türk Dil Kurumu'na kurum ya da kuruluş isimleri ise bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz diyor sana. Bir diğeri güneş, ay ve dünya gök cismi olarak kullanıldığı zaman büyük harf ile başlar diyor bize. Mesela şuradaki tanıma bakalım sevgili öğrencilerim. Şimdi G harfi niye büyük biliyor musun? Cümlenin başı diye büyük. Peki buradaki A ve D harfleri niye küçük? Çünkü burada gök cismi olarak kullanılmıyor. Burada Türkçe'de bir konuyu, bir şeyi vermek için sana kullanılıyor. Dolayısıyla küçük harfle başlatmışsın. Bak aynısı burada var. Ay dünyanın uydusudur. Burada gök cismi olarak kullanılıyor. Dolayısıyla A ve D harflerinin burada büyük harfle başlaması, gelen ekinde ayrılması gerekiyor. Isı ve ışık kaynağımız güneştir. Burada da güneşin gök cismi olarak kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla G harfinin de büyük harfle başlaması gerekiyor. Ama bütün dünya çocukları kardeştir. Herkesten bahsediyor. İnsanlıktan bahsediyor. Bütün insanlardan bahsediyor. Yani gök cismi olarak değil burada. Sabah güneşin ışıklarıyla yola çıktılar. Buradaki güneş de yine gök cismi olarak kullanılıyor sevgili öğrencim. Işınlardan bahsediyor. Dolayısıyla gök cismi değil. Onun için G harfinin de yukarıdaki D harfinin de küçük harfle başlaması lazım. Bir diğerine baktığımız zaman dini ve milli bayram isimleri büyük harfle başlar. Ramazan bayramı derken sadece Ramazan değil, B harfinin de burada büyük harfle başlaması gerekiyor. Önemlidir. Cumhuriyet bayramı derken bayramımızın adı Cumhuriyet sevgili öğrencim. Cumhuriyet bayramının B harfinin de yine büyük harf ile başlaması gerekiyor.
Bir diğeri belirli bir tarih bildiren ay ve gün isimleri de büyük harf ile başlar diyor bize. Mesela ne diyelim? 21 Kasım diyelim sevgili öğrencim. 21 Kasım dediğimiz zaman eğer buradaki ay bir sayıyla birlikte söyleniyorsa, yani belirli bir tarihi bildiriyorsa, dolayısıyla buradaki K harfinin büyük harf ile başlaması gerekiyor diyor sana. 13 Nisan 2001 Cuma günü doğmuşum. Bak hem ay ismi hem gün ismi, dikkat et. Şimdi buradaki ay isimleri ve gün isimleri bir sayıyla, bir zamanla belli bir tarihi bildirdiği için dolayısıyla Nisan'ın N harfinin de Cuma'nın C harfinin de büyük harfle başlaması gerekiyor. Bak 13 ve 2001'i sil oradan mesela. İşte Nisan'ın Cuma günü doğmuşum dersen, herhangi bir şekilde sayıyla belirli bir tarihi belirtmiyorsan, o zaman Nisan'ın N harfinin de Cuma'nın C harfinin de küçük harfle başlaması gerekiyordu. Konuyla ilgili etkinlikleri yapacak olursak, aşağıdaki cümlelerde yazım yanlış olan sözcüklerin altını örnekteki gibi çiziniz diyor. Baktığım zaman kardeşim bana pazar günü sinemaya gidelim dedi. Baktığımız zaman cümlenin başı K harfinin bir kere büyük harfle başlaması gerekiyor. Artı iki noktadan sonra burada P harfinin büyük harfle başlaması gerekiyor. Bazen hani küçüğü büyük yazmaz ya da bazen de büyüğü küçük şekilde yazması gerekiyor. Her yıl okullar Eylül ayında açılır. Şimdi bu Eylül ayının yanında herhangi belirli bir tarih var mı? Yok. Yani 23 Eylül, 15 Eylül diyor mu? Demiyor, değil mi? Dolayısıyla o zaman bunun da küçük harf ile başlaması gerekiyor. Dünya güneşin etrafında döner. Bak burada dünya kelimesi de güneş kelimesi de bir gök cisimdir. Dolayısıyla dünya zaten burada cümle başından dolayı büyük yazılmış ama G harfinin burada büyük harfle yazılması gerekiyor ve gelen ekinde kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Sude köpeği Fino'yu bahçeye çıkardı. Köpeği Fino, evcil isimlere, pardon, evcil hayvanlara vermiş olduğumuz isimler büyük harf ile başlar. Fino burada özel isimdir. Küçük harfle başlatmış maalesef. Bunun büyük harf ile başlaması gerekiyordu. Kızım Burcu 2009 yılında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kazandı. Şimdi kızım K harfi büyük, cümlenin başı doğrudur. Burcu özel isim kesinlikle doğrudur. 2009 yılında diyor. Yani 2009 yılında derken Y harfini niye burada büyük harfle başlatıyorsun? Küçük harfle başlaması gerekiyor. Artı kurum ve kuruluş isimlerindeki V harfleri, ile harf, ile ekleri, V ekleri, D, D bağlaçları burada küçük harfle başlaması gerekiyor. Oradaki V'nin küçük V harfi ile başlaması gerekiyor.
Bir diğer etkinliğe bakacak olursak aşağıdaki cümlelerdeki yazım yanlışlarının altını çizerek örnekteki gibi doğrularını yazınız diyor. Elin ağzı torba değil ki büzesin. Buradaki ki'nin ayrı yazılması gerekiyor. Ki ile ilgili bir konu anlatımımızda olacak tabii ki sevgili öğrenciler. Ama en basitinden ki olan yere ler getir. Kiler oluşturmaya çalış. Yani bizimkiler. Bizimkiler diye bir kelime var değil mi? Bizimkiler. Yani sen bu kelimeyi cümle içerisinde kullanabilirsin. Kullanabildiğin cümleyi bitişik yazabilirsin sevgili öğrencim. Değil ki. Ler getir bakayım oraya. Değil kiler. Yapabiliyor musun? Değilkiler diye bir kelime, anlamlı bir kelime var mı? Sen bunu cümle içerisinde kullanabilir misin? Hayır. O zaman ayrı yazman gerekiyor. Ki konusuna geldiğimde ayrıntılı olarak göstereceğim. Daha dikkatlice baktın mı görürsün. Mımiler ayrı yazılır. Bunu da düzeltecek olursak baktın mı? İster soru anlamıyla kullanılsın, ister pekiştirme anlamıyla kullanılsın, ister ikilemenin içerisinde olsun, mımiler her zaman için ayrı yazılır. Nene Hatun derken özel isimlerden sonra gelen ünvan isimleri, meslek isimleri değil mi? Saygınlık isimleri büyük harfle başlar. H'nin burada büyük harf ile başlaması gerekiyor. Türk kadınıdır. T harfi burada büyük yazılmış, herhangi bir şey yok. Oradaki hatun kelimesindeki H harfinin büyük harfiyle başlaması gerekiyordu. Her gün Hürriyet gazetesi okurum derken burada gazetesi, niye sen orada büyük yazıyorsun? Gazete. Bu şekilde yazmamız lazım. Toros Dağları Akdeniz kıyı şeridine paralel uzanır. Toros Dağları herhangi bir şey yok. Akdeniz. Akdeniz özel isimdir. Neden orada sen küçük harfle başlıyorsun? Bu şekilde yazman gerekiyordu. Karşıki tarlada öküz de otluyordu. Bak şimdi burada da D dağının yazılışı var. Ki'ye de bakalım. Şimdi karşıkiler. Evet karşıkiler. Hadi bakayım siz buraya gelin diye bir cümle kurabildim değil mi? Dolayısıyla bu bitişik yazılması gerekiyor. Herhangi bir şey yok. D dağının yazılışı var burada. Tarlada ve öküzde. Şimdi öncelikle birinci D dağ'a bakalım. Kaldıracaksın, anlamın bozulup bozulmadığına bakacaksın. Birincisi için söylüyorum sevgili öğrencim. Karşıki tarla öküz otluyordu. Ben böyle kurulmuş bir cümleyi kabul etmiyorum. Dolayısıyla D dağının burada kendinden önceki kelimeye bitişik yazılması gerekiyor. İkincisine bakalım. Öküz de diyor ya. Kaldıralım peki D dağı. Karşıki tarlada öküz otluyordu diye anlamlı, kurallı, normal, bozuk olmayan bir cümle vardır zaten orada. O zaman D dağ'a ihtiyacımız yok. İhtiyacımız yoksa buradaki D dağının ayrı yazılması gerekiyor. Yani sen orada tarlada derken D dağı bitiştireceksin. Öküz de derken öküz yazdın ya orada. D dağı ayrı yazman gerekiyor. Bu şekilde bir yazım olması gerekiyor. Bu yıl okullar 17 Eylül'de açılacak. Bir sayıyla verilmiş sevgili öğrencilerim gün isimleri, ay isimleri büyük harf ile başlar. 17 Eylül derken 17 Eylül'de şöyle yazılması gerekiyor.